ProtaStructure'da bina analizi işlemine başlamadan önce yapılması gereken düzenlemelerden bir tanesi de yük kombinasyonlarının ayarlanmasıdır. Yük kombinasyonlarını ayarlayabilmek için analiz sekmesini tıklıyorum. Bina analizi butonuna basıyorum. Analiz formu sayfasında analiz öncesi sekmesini tıklıyorum. Yükleme kombinasyonları butonuna basıyorum. Yük kombinasyonu editörü sayfasında yükleme hazırlayıcısı butonuna basıyorum. Otomatik yükleme editörü karşımıza geliyor. Otomatik yükleme editöründe bölümleri inceleyecek olursak, yapınızda çelik elemanlar bulunmaktaysa bu çelik elemanlar için farklı kombinasyonların oluşturulabilmesini sağlamak için çelik tasarımı için ayrı kombinasyon seti oluştur kutucuğunu işaretlememiz gerekmekte. İncelediğimiz modelde çelik eleman bulunmadığından bu kutucuğu işaretlememize gerek bulunmamaktadır. 2018 deprem yönetmeliğinde depremli yük halleri dışında, örneğin düşey yük halleri için çatlamış kesit kullanımına ihtiyaç bulunulmamaktadır. Ancak dilerseniz G ve Q gibi düşey yük hallerinde de çatlamış kesit kullanımını sağlamak için düşeyli yük kombinasyonlarında da çatlamış kesit kullan kutucuğunu işaretleyebilirsiniz. Benzer şekilde ısı yüklemesi, ısı analizi yapıyorsanız bu durumda ısı analizi ile ilgili kombinasyonların oluşturulabilmesi için bu kutucuğu tıklıyorum. Kombinasyonları seçiyorum. Eğer ısı yük hallerinde de çatlamış kesit kullanılmasını istiyorsanız bu durumda bu kutucuğu işaretleyebilirsiniz. Özellikle dilatasyonsuz yapılarda ısı analizleri gerekmektedir. Bu gibi yapılarda ısı yüklemesini yapmak için bu kutucuğu işaretlemeniz gerekmektedir. ProtaStructure normal olarak deprem yük halleri dışındaki yük halleri için, örneğin ısı yüklemesi, zemin itkisi veya düşey yük halleri için analizlerde çatlamış kesit kullanmamaktadır. Kullanıcı dilerse çatlamış kesit kullan kutucuğunu işaretleyerek bu yük halleri içinde çatlamış kesitlerin kullanımını sağlayabilir. Otomatik yükleme editörü sayfasında yatay yük kombinasyonları sekmesini tıklayalım.
Burada ilk önce deprem analizlerinin nasıl yapılacağını belirlememiz gerekmekte. Deprem yüklemesi bölümünde statik eşdeğer veya mod birleştirme analiz tiplerinden birini seçebilirsiniz. Ancak statik eşdeğer analizinin veya diğer adıyla eşdeğer deprem yükü yönteminin kullanılabilmesi için deprem yönetmeliğinde bir takım kısıtlamalar mevcuttur. 2018 deprem yönetmeliğinde tablo 4.4'ü inceleyecek olursak, yapınızın deprem tasarım sınıfı bilgisine ve yapıda A1 ve B2, A1 burulma düzensizliği, B2 yumuşak kat düzensizliğidir. Bunların bulunup bulunmamasına göre bina yükseklik sınıfının sınırı belirtilmektedir. Eğer bina yükseklik sınıfınız bu sınıfa uymuyorsa bu durumda eşdeğer deprem yükü yöntemini kullanamazsınız. Ancak mod birleştirme analizi için herhangi bir kısıtlama bulunmamaktadır. Ancak burada şu anlaşılmamalıdır. Her türlü yapıda ben mod birleştirme analizini kullanamam. Deprem yüklemesi bölümünde belirtilen statik eşdeğer veya mod birleştirme analizleri sadece DGT tasarımı, yani dayanıma göre tasarım sınıfına giren binalarda uygulanabilmektedir. Ancak örneğin bina yükseklik sınıfı yani BYS 1 olan binalarda bu iki yöntemi sadece ön tasarımda kullanabilirsiniz. 2018 deprem yönetmeliğinde BYS 1 olan binaların kesim tasarımı bölüm 13'e göre yapılmalıdır. Mod birleştirme analizini seçelim. Tabii eğer 2018 deprem yönetmeliği tablo 4.4'teki bina yükseklik sınıfı kuralına uyuyorsak, sınıfına uyuyorsak statik artı eşdeğer analizi de kullanabiliriz. Deprem yüklemesi kutucuğunun yanında ProtaStructure tarafından depremli durumlar için otomatik olarak oluşturulacak kombinasyonları buradan görebilirsiniz. Bu normal olarak çoğu binada yeterlidir. Ancak bazı binalarda daha hassas sonuçlar elde etmek istiyorsanız bu durumda simetrik sonuçlar için tüm kombinasyonları oluştur kutucuğunu işaretleyerek kombinasyon sayısını arttırabilir. Daha fazla sayıda kombinasyon için tasarım yaptırabilirsiniz. Deprem yüklemesi bölümünde dikkatinizi çekmek istediğimiz bir noktada düşey deprem durumudur. 2007 deprem yönetmeliğinde olmayan düşey deprem durumu ProtaStructure'da EZ yük haliyle otomatik olarak hesaplanmaktadır.
ve kombinasyonlara katılmaktadır. Deprem yük halleri ProtaStructure'da otomatik olarak oluşturulmakta, deprem yükleri yine program tarafından otomatik olarak hesaplanmaktadır. Kullanıcı hesaplanan bu deprem yüklerine müdahale edip değiştiremez. Ancak bunun dışında yapınıza etki ettirmek istediğiniz rüzgar yüklemesi, zemin etkisi gibi yük halleriniz varsa bu durumda ilgili kutucuğu işaretleyerek ve kombinasyonları seçerek analizde bunların göz önüne alınmasını sağlayabilirsiniz. Daha önce de söylediğimiz gibi rüzgar yüklemesi, zemin etkisi, ısı yüklemesi ve benzeri durumlarda ProtaStructure normal olarak çatlamış kesit kullanmamaktadır. Kullanıcı dilerse bu kutucukları işaretledikten sonra çatlamış kesit kullan kutucuklarını işaretleyerek analizlerde bu yük halleri içinde çatlamış kesit kullanımını sağlayabilir. Yük kombinasyonları hazırlanırken dikkat edilmesi gereken bir nokta da şudur. Rüzgar yüklemesi, zemin etkisi, ısı yüklemesi ve benzeri ek yük halleri oluşturulurken ilgili kutucukların işaretlenmesi sadece kombinasyonları ve yük hallerini oluşturur. Ancak bu yüklere ait değerlerin kullanıcı tarafından daha sonra programa tanıtılması gerekmektedir. Tek başına bu kutucukların işaretlenmesi, kombinasyonların oluşturulması yeterli değildir. Rüzgar yüklemesi ve zemin etkisi kutucuklarını işaretlemeden deprem yüklemesi bölümünde mod birleştirme analizini seçelim. Tamam butonuna basalım. Yük kombinasyon editörü sayfasında yük halleri butonuna basalım. Burada analizde kullanılacak yük halleri listelenecektir. G sabit yük halini, Q hareketli yük halini göstermektedir. Düşey yük halleri tabii. GC ve QC ise bunların çatlamış kesit kullanan hallerini göstermektedir. GC ve QC deprem yük hallerinde kullanılmaktadır. EZ düşey deprem etkisini göstermektedir. Program tarafından bu etki otomatik olarak hesaplanır. EZ'nin hemen altında X ve Y yönünde dış merkezlik içeren deprem yük hallerini görmektesiniz. Burada bir tanesini açıklayacak olursak EX artı X yönünde rigid katların üstündeki katlara gelen deprem etkisini, EXB artı ise X yönünde rigid katlara gelen deprem yük etkisini göstermektedir. Diğerleri de benzer şekilde düşünülebilir. Daha önce de söylediğimiz gibi EX artı, EY artı gibi deprem yük hallerindeki hesaplanan deprem kuvvetlerini kullanıcı herhangi bir şekilde müdahale edemez. Değiştiremez. Bu gibi durumlarda kullanıcının kullanıcı tanımlı yatay yük tanımlaması gerekmektedir.
Bunu nasıl yapabilir? Basit bir şekilde gösterelim. Örneğin EY eksiği seçiyorum. 14. yük hali EY eksi. Alta ekle diyorum. Bir tane daha yük hali oluşturuldu. Düzenle butonuna basıyorum. Burada bakın yatay yük seçeneği işaretli. Dilerse çatlamış kesit kullan kutucuğundaki işareti kaldırabilir. İsterse bırakabilir. Ancak spektrum deprem yüklemesi özelliği bu yük halinin bunu değiştirmesi gerekmekte. Burada kullanıcı tanımlı yatay yükü seçip tamam butonuna, tabi burada ismini de değiştirebiliriz. Tamam butonuna bastığımızda yük halleri listesinde belirtilen isimde bir yük hali daha oluşturulmuştur. Bu yük halinin deprem yük hallerinden farkı şudur. Bu yük halinde tanımladıktan sonra çizim ekranında, modelleme ekranında dilediğiniz düğüm noktası veya elemana bu yük halinde istediğimiz yükü veya moment değerlerini tanıtabiliriz, tanımlayabiliriz. Yük hallerini bozmamak için yeni eklediğimiz yük halini seçelim. Sil butonuna basalım. Silelim. Ardından tamam butonuna basıyorum. Burada yük kombinasyonu editöründe oluşturulan, program tarafından otomatik olarak oluşturulan kombinasyonları görmektesiniz. 19 tane kombinasyon var. Bu kombinasyonlar proje parametreleri bölümünde yönetmelikler sayfasında seçtiğimiz şartnamelerdeki katsayılardan otomatik olarak alınmaktadır. Kullanıcı isterse bu katsayıları da değiştirebilir. İsteğine göre değiştirebilir. Kullanıcı isterse 19 kombinasyonu veya daha fazla da olabilir tabii bu kombinasyon sayısı. Seçilen yük hallerine bağlı olarak örneğin ısı etkisini seçtiğimizde kombinasyon sayısı daha artacaktır. Kombinasyonu seçerek ekle butonuna basarak bakın 20 kombinasyon oldu şu anda. Daha fazla sayıda herhangi bir sınır olmadan kombinasyon ekleyebilir. Bu kombinasyonların isimlerini değiştirebilir. Katsayılarını değiştirebilir. Tamamıyla burası kullanıcı tabanlıdır. Kullanıcıya bırakılmıştır. Herhangi bir değişiklik yapmadan yeni hazırladığım kombinasyonu da siliyorum. 19 kombinasyon bana yeterli. Tamam butonuna basarak yük kombinasyon editörünü kapatıyorum. Bu şekilde analize başlamadan önce yükleme kombinasyonlarımı oluşturmuş oldum.